Ben geldim. Liz?
Hastanesindeyiz. Acil gel. İzzet abi, hayırdır?
Ha Suat'cığım. Geç, otur şöyle.
Aa. Niye hepiniz buradasınız?
Notumu aldın mı Suat?
Ama sen burada ne işin var Necip?
Saçmalıyorum işte.
Ne oldu? Hı? Ya bir şey söyleseniz. Birine bir şey mi oldu?
Suat. Necdet eniştem.
Ne olmuş babam?
Eniştemi kaybettik Suat.
Başın sağ olsun.
Suat. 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 İyi misin? Suat kendine gel.
Suat ablacığım bak endişelendiriyorsun bizi.
İyiyim. Ben iyiyim. Baba, babamı görmek istiyorum.
Tabii gel. Sağ ol. Ben teşhis ettim. Seni görmen sadece bir formalite. İstersen bakma hiç. İnsan kayıplarını iyi halleriyle hatırlamalı.
Vurulmuş mu?
Tek kurşunla.
Neresinden?
Suat'cığım teferruatları öğrenmen neticeyi değiştirmeyecek.
Neresinden vurulmuş? Abi.
Alnından. Acı çekmediğini söyleyebilirim.
Beni yalnız bırakır mısın? Lütfen.
Peki.
Baba, sana benzemek en büyük talihim. Nefes aldığım müddetçe adını yaşatacağım. Seni yaşatacağım baba. Hayatın bana sunduğu en büyük armağansın Nejat Adil. Beni unutma. Olur mu?
Anladım. Tamam arkadaşlar.
Soruşturmayla alakalı mı konuşuyordunuz?
Hırsızlıktan şüpheleniyorlar Suat.
Hırsızlıkla alakası yok. Babama bunu niye yaptıklarını gayet iyi biliyorum. Bizden gizli kurum satıp kasalarını dolduruyorlar. Sırtlarını kime yasladıklarını çok iyi biliyorum. Eğer beni susturmaya çalışıyorlarsa çok yanılıyorlar.
Yazdığın yazılar yüzünden olduğunu mu düşünüyorsun Suat?
Düşünmüyorum Asude abla. Eminim. Dokümanları bir süre saklaması için babama emanet ettim.
Biz polis teşkilatı olarak suçların bulunması için elimizden geleni yapacağız Suat, merak etme.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin.
Necip.
Enişte. Nejat enişte hayatta kalan son büyüğümüzdü. Önce teyzem gitti. Sonra annem babam. Şimdi de o.
Suat nasıl?
Bilmiyorum ki. Yani hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. İnsan babası ölünce bir damla gözyaşı dökmez mi ya?
Şokta hala. Kolay değil. Ani kayıplar da olur böyle. Çözülür elbet. Nerede şimdi?
Yukarıda. Eniştemin yanında.